Ceren'in Lezzet Dilimlerine hoş geldiniz. Bugün patates pizzası yapıyoruz. İlk önce altı tane büyük patatesi soyup doğruyoruz. Doğradığımız patatesleri bir tencereye alıyoruz. İçine su ve iki tatlı kaşığı tuz katıp haşlıyoruz. Haşlanınca suyunu süzdürüp bir kaba alıyoruz. İçine tuz, kimyon, karabiber, pul biber katıyoruz. Biraz zeytinyağı katıyoruz ve eziyoruz patatesleri. Bir borcama alıyoruz. Spatula yardımıyla üzerini düzeltiyoruz. Bir kasenin içine bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı ketçap koyup karıştırıyoruz. Sonra patatesin üzerine sürüyoruz. Rendelediğimiz iki yüz elli gram kaşar peynirini koyuyoruz. En son olarak doğradığımız yüz gram sucuğu koyuyoruz. Fırına veriyoruz. yüz yetmiş derecede sekiz on dakika pişiriyoruz. Pişince dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.